Tomurcuklar var.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Baba.
Günaydın aşkım.
Günaydın tatlım.
Bak yeni bir şeyimiz var, rüzgarlığımız.
Hmm.
Ve sonunda aklımıza geldi.
Evet.
Artık ateşimiz alevlenmiyor. Ama şöyle bir sorunumuz var. Bu ocağımızda hiçbir şekilde hiçbir şey durmuyor.
Evet.
Olmuyor.
Buraya bir zımpara yapayım ben artık.
Evet, zımpara yapacak orayı Serhat. Kayıyor. Güzel bir sahildeyiz. Fethiye'deyiz.
Dermişim.
<laughs> Fethiye Kartal. <laughs>
Fethiye Kartalay.
Kartal'dayız.
Ellerine sağlık. Yine muazzam bir kahvaltıyla birlikteyiz efendim.
Afiyet olsun hayatım. Beşte tost. Tost most. Ama bak zeytini güzel sosladım. Tostu biraz yengen gibi yaptım.
Hangi yengem?
Senin yengen. Kış geldi. Biz geldik, kış geldi arkadaşlar. Yağmur geliyor. Kar geliyor bence.
Nasılsın Hatuncum?
İyi bey. Ağzımızın tadı bozulmasın.
Nasılsınız? Hoş geldiniz. Biz de hoş geldik.
Hoş bulduk hayatım.
Bayağıdır çıkmıyorduk karavanla.
5 hafta oldu mu?
Olmuştur 5-6 hafta.
Bir ay kesin oldu.
Evet. Dün programdan sonra cumartesi akşamı.
Evet.
Evet, artık bu sefer bir kaçalım dedik. Ama çok güzel kaçamadık yine.
Evet, İstanbul'dayız. Yapacak bir şey yok.
İstanbul'dayız ama yaptık, kahvaltımızı yaptık işte.
Maltepe Kartal sahili şeridindeyiz.
Ha, aynen. Burayı daha önceden gözümüze kestirmiştik.
Evet.
Ama keyifli palmiyeler falan güzel hava katıyor değil mi?
Güzel. Dün hava çok güzeldi. Sabah da iyiydi. Şu an kara bulutlar bastı.
<laughs>
Sanırım yağmur ve fırtına geliyor.
Aynen.
<laughs> Bugün kalacağız burada. Belki başka yere doğru gideriz de yani buralarda kalacağız. Eve gitmeyeceğiz. Kalmayı özledik karavanda.
Evet. Sen normalde Elçin evde 7 8 8'i bulmaz yani.
8'i bile görmüyorum.
Aynen. Ne kadar geç yatarsa yatsın.
Uyuyamıyorum. Burada uyudum.
Aynen.
Önce bir uyandım, sonra uyudum. 10.30'a kadar uyudum.
Helal olsun be.
Karavan bana iyi geliyor.
Aynen.
Aynen.
Böyle kısaca muhabbet edelim dedik yani sizlerle de.
Evet, ev açılış yapalım dedim. Hayatım bak orası Tuzla Marina. Yürüyelim. Yürüyüş yapalım hem çekeriz. Hem görelim bir Tuzla Marina'yı.
Tuzla Marina'ya mı yürüyelim? Oraya mı yürüyelim?
Uzak mı?
Bilmiyorum ki.
Şurası ya şurası.
Tamam.
Üstleri tenteli brandalı. Solda bak.
Ya orada gezecek bir yer var mı yani?
İşte içi böyle açık AVM çarşı gibi marina deniz ha.
Ha. İyi tamam hadi bakalım.
Hadi gezelim.
Başak sarıda, sarı saçlarında, saçların denizde, deniz yosunda, yosun.
<laughs> Oh, kış geldi. Ne güzel, ne güzel.
Bugün günlerden 19 Mayıs.
Aa evet.
Gençlik ve spor.
Aa, açılışımızı niye söylemedik? Hadi söyleyelim aşkım. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Atamızın bize, gençlere armağan ettiği, Türk gençlerine armağan ettiği bu güzel gün kutlu ve mutlu olsun.
Aynen.
Atam, canım atam.
Çok değerini bilemiyor gibiyiz.
Biz biliyoruz, bilmeyenler.
Genel olarak.
Bilmeyenler bilsin.
Ya vallahi bilmiyorum.
Oh, uçuyoruz.
Burası Tuzla Marin değilmiş aşkım.
Yok aşkım, koltukların güzelliğine bak.
Ya evet çok.
Nasıl tatlılar değil mi?
Tuzla Marin diyorsun.
Yok yok, Marin Türk diye bir yermiş. Tuzla Marina değilmiş.
Öyle mekanlar mı?
Aa, Ülker Shop Outlet. Ha, bu Cevizli Bağ'da vardı Topkapı'da.
Aa.
Gelsene bakalım.
Oo güzelmiş baksana.
İnşallah vegan çikolataları 5 liraya buluruz o şey.
Bak burası tatlıymış.
Aa, gördün mü? Bak bir de gelmiyordun. Ne kadar tatlı bir yer. Aa, buz gibi burası.
Dışarıdan biraz daha su. 50 ml'lik su. Ucuz mu?
Ha, su alalım.
10 lira, 1,5 litre 10 lira.
Bir tane alalım.
Şimdi mi alalım? Dönüşte alalım.
Tamam.
Nasıl oluyor?
Çok uygunmuş. Ne?
Ülker vegan çikolata alacak mıydı?
Ne?
Ne bu?
Sebep?
1560.
Aa,
2200. Ucuzmuş bayağı ya. 3 ama bu komple.
hayır, Godiva pahalı da bu nasıl bir seri ki 2200 lira?
Ne yaptılar sana be?
Ay. Ne güzel kokuyor tahta.
Ha. Ne o? Üşümüşsün galiba.
Yok, kim söyledi?
Aa. <laughs> Yağmurlar. Yani şu an yağmur yağmıyor ama serin. Biz de böyle sohbet muhabbet ediyoruz.
Yağdırıyor. Evet.
Bu arada bir duyurumuz olabilir.
Aa evet.
Sen duyur.
Hayatım böyle üşürken mi ya?
Tabii ki.
Çok yakın, biraz uzaklaştır. Ben mi duyurayım? Beraber duyuralım.
Tamam. Ben buradan söyleyeyim o zaman sen hareket yap.
Tamam. Temmuz'un ilk haftası İstanbul'dan karavanımızla çıkıyoruz. İlk bir hafta geziyoruz. Biraz tatil yapıyoruz. Sonra 8 Temmuz'da Antalya Adrasan'a varıyoruz. Zulu Otel'de 8 Temmuz bir hafta, 8 Temmuz'dan itibaren bir hafta boyunca orada 5 gün sahne yapacağız. Adrasan Zulu Otel. Sonra oradan Olimpos'a geçiyoruz. Ondan sonraki bir haftada Olimpos Şerif Pansiyon'da 5 gün sahne yapacağız. Yani 10 gün Antalya'da Olimpos'tayız. Yolu düşen olursa bekleriz.
Bekleriz vallahi her zaman. Keyifli böyle haftanın 5 günü Adrasan'da, 5 günü Şerif'te olmak üzere Öyle bir turne diyebilir miyiz buraya?
Evet.
Turne güzel olacak bizim için de.
Aynen. Akdeniz turnesi.
Evet, zaten Şerif Olimpos'a 2 yaz boyunca gittik zaten.
2 yıl geliyoruz.
Geçen yazda hatta karavan turumuzu öyle yapmıştık. İlk karavan turumuzda.
Evet.
Bu sefer de ikincisi olacak bakalım. İnşallah bizim için de keyifli olur. Güzel bir deneyim olur.
Çıkın çıkın gelin.
Yani yolu düşen olursa bekleriz her zaman. Anam yağmur başladı aşkım.
Şaka.
Vallahi yağmur başladı.
Nasıl oturacağız dışarıda?
Yani insanlar şöyle ağaçların altında oturuyor.
Ağaç altı o zaman bir yer bul.
Belki burası şu gölge kısmında oturabiliriz şuralarda.
Ay içeri çekiyorsun ama ortalık çok karışık aşkım.
Ne yaptık? Bir gezdik böyle gün içinde, bir uyukladık falan. Hasta gibi hissediyor muyuz?
Evet, ikimiz de biraz kırık gibiyiz. İyileşemedik. 20 gün önce hastaydık. Bence bir daha hastalanıyoruz.
Bilmiyorum. İnşallah olmayız.
Nazara geldik Nünü.
Aferinlerimizi içtik efendim.
Evet.
Şimdi bir yemek yiyelim.
Bir şeyler atıştıracağız.
Hayatımın güzel, lezzetli ellerinden.
Bebeğim.
Ne yapsan yerim yani. Taş kaynat aşkım. Sen onu öyle bir sosluyorsun ki.
Taş lezzetli olur diyorsun.
Aynen. Hadi yemek videolarından geçelim artık.
Evet, hadi bay.
<laughs> Şey yapamıyoruz. Müzik yapamadık. Yani şöyle bizim hani kablolu sistemimiz böyle bir elektrik çeksek falan biraz uzakta kalıyor burası.
Yapamayız. Zaten yağmurlu ve kapalı bir yer.
Ama belki hani belki yarın falan güzel olursa olur mu?
Olabilir. Hı hı.
Olur mu? Olur. Eline sağlık şimdiden tatlım. O pişmiş.
Pişti aşkım. Yeter mi sana?
Yine soslu bir makarna mı?
Tabii, sebzeli.
Yeter. Ellerine sağlık cicim.
Afiyet.
Afiyet olsun. Kurduk şöyle soframızı.
Benim dünyamsın. Yorgun rüya. Gülen bahtımsın. Sen benim, sen benim, sen benim kocamsın.
Geleceği bizden anı. Yürüyoruz arkadaşlar. İçimde bir telaş var. Bu arada burada böyle sahil şeridi boyunca hani biz buraya hiç alıcı gözle bir bakmamıştık yani daha öncesinde. Çok da yolumuzun düştüğü bir yer değil tabii ki. İşte Caddebostan'dan Kartal, Pendik oralara kadar gittik gittik geldik.
<laughs> Ay, Mirkelam mıydı o?
<laughs> Yani şu yan alanların, yan şeridin arabalar park edebiliyor. Ayrıca mesela şu karşıda gözüküyor mu bilmiyorum ama yolun karşısında mesela, karşısında da var, bu taraflarda da var.
Ücretsiz.
Ücretsiz olan park yerleri de var. Ücretlisi de var, ücretsizi de var. Oralarda yani çok iyi geldi açıkçası bana. Neden? Sırf rant peşinde hani koşulmamış.
Evet.
Ücretsiz halka açık şeyler de yapılmış. Bu
Biz ücretsize koyduk işte. 2 gündür buradayız.
evet ya biz ama o park alanına bile girmedik. Biz yolun kenarında durduk. Gayet güzel yapılmış bence.
Hı hı. Evet evet. Tebrik ediyorum Maltepe ve Kartal Belediyesi.
Alkış gelsin. Aynen.
Tebrikler. Ve çevre düzenlemesi, yeşillendirme çok güzel. Sahilin temizliği inanılmaz muntazam ve düzenli.
Aynen, bakar mısınız?
Tebrikler yani.
Evet, Avrupa gibi hakikaten.
Hiç çöp yok, tertemiz.
<laughs> Çöp yok dedikten sonraki halimiz.
Ya aşkım onun ne alakası? Yapma şimdi bunu.
İnsanlar spor yapıyorlar, yürüyorlar.
Bak ne güzel.
Gayet güzel. Tamam. Aa, burası düşmüş. Bu cephe düşmüş.
Kırılmış. Yıkılmış burası. Vay be, deniz almış içine.
Aynen. Ama şu an deniz çok güzel gözüküyor ya.
Ama şey bayağı yosun dolu altı, yemyeşil.
Tam tam girilesice.
Ha bak dere falan karışıyor kesin.
Tam girilesice ama.
Kanalizasyonlar. İlla ki karışıyor.
Keyifli. Bak burası da dere.
Balıklara bak.
Aynen.
Boklu balıklar.
Muhtemelen kefaller.
<laughs>
Bayağı kefal. Bok kefali derdik eskiden onlara. Hala öyle mi bilmiyorum.
Bunun cinsi.
Beagle.
Evet, bir çok güzel.
Çok tatlı.
<laughs> Koşuşun güzelliğine bak.
Köpek yolundan gidiyor. Alabildiğine yeşil. Çok güzel alan ya. İşte demin bahsettiğim ücretsiz ceplerden bir tanesi. Öyle gelip arabaları koyuyorlar. Bunlar güzel olan kısmı ama hoş olmayan kısmı muhtemelen mesela şu kişinin yaptığı gibi gelip buraya sürekli olarak hani park edecek yeri yok ama çekme karavanını oraya park edip
Ama ne yapsın hayatım?
sonsuza kadar burada bırakmak. Yani yazdan yaza belki bir hafta, 2 hafta, 3 hafta mesela şurayı böyle kaplamışlar. Ha, yaşıyorlarsa içinde eyvallah. Öpüp başıma koyayım ama sanmıyorum ki aktif olarak kullanılsın. Bilmiyorum. Hiç de spor yapmıyoruz. Yapmıyoruz bunu be.
<laughs>
Oh.
Zor değil mi?
Zor. Gel sen de yap bakayım.
Ben kendimi kaldıramayabilirim. Oo.
Hayır, dirseklerini koyacaksın. Dirseklerini koy.
Nereye?
Senin için geniş.
Duramıyorum ki.
Zor zor senin için geniş.
Aa, duramıyorum. Sen nasıl durdun?
Benim kollar daha uzun ya, daha rahat duruyorsun.
Aşkım bir yapar mısın merak ettim. Havada durulmuyor.
Ya şu kolların işte oturması lazım böyle.
Ama senin hem boy uzun hem kol geniş olduğu için herhalde.
Evet.
Ben kaldıramadım kendimi.
Tamam. Aynen. Bu ne? Bacak.
Güzel.
Bunlar tabii.
Çalış.
Bu ama ağır olması lazım.
Yap biraz yap. Ha evet, ağırlıkla. Çok gevşek kalkıyor değil mi?
Evet. Gel otur oraya, öyle kaldır.
Tabii.
Sen de oturdun oraya, iyi.
<laughs> Yoruldum.
Bu ne? Ha, kendi ağırlığını kaldırıyorsun.
Oo, bak bu da bayağı kol kası çalıştırır.
İyi. Keyifli ha.
<laughs>
Güzel. İdeal ağırlıklar. Gel sen de yap. Çok keyifli.
Yapabilir miyim?
Bas.
Kendi benim kollarım.
Evet.
Keyifli ama kollarım kısa.
Keyifli değil mi?
Kendini çekiyorsun bayağı. Bunu yapalım gel aşkım. Zor ha. Ya da ben hamladım bunu yaptım. Sen daha iyi yapıyorsun valla.
Oha, bir garip oldu.
Aman tanrım, çok kaslısın şu an. Öldüm.
Bazen çok hasta oluyorum. Aynen öyle.
Şunu her gün 5 dakika bile yapsa insan bir şeydir.
Vallahi. Yapmıyoruz be.
Yapmıyoruz bu sporu.
Bu kadar sistemi kurduk ama bir tane aparat yüzünden şimdi geri toplayacağım. Sistemsiz şekilde bir akustik bir iki şarkı söyleriz artık. Bu bölümde de böyle olacak artık. Ne yapalım?
Sen bana müjde misin, lütuf musun sevgili? Kim demiş geçti mevsim, ufukta göründü kar. Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgilim. Benim yorgun gönlümde aşkının telaşı var. Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgilim. Benim yorgun gönlümde aşkının telaşı var. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum? Yoksa böyle olduğumda mı gelir bahar? Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var? Tabii ki ben böyle olduğum için bahar. Çünkü sana değdiğinden beri ellerim. Bütün kış dallarımda tomurcuklar var. Bahar geldiğinde mi ben böyle olurum?
Yoksa böyle olduğumda mı gelir bahar? Ayrıca bunun seninle ne ilgisi var?
Benlik bir şey yok.
Tabii ki ben böyle olduğum için bahar. Çünkü sana değdiğimden beri ellerim. Bütün kış dallarımda tomurcuklar var. Bütün kış dallarımda tomurcuklar var.
<laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler. Bay bay. Bay bay yap. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Şaşırdı. Teşekkürler, sağ olun.
Karşı mıyız? Adalara karşı mıyız?
Tam büyük adaya karşıyız.
Biraz arkamızı dönmüşüz ama. Bana sakın anlatmayın, inanmıyorum bu ezbere, bu demode cümlelere. Beni ikna edemiyor hiçbir cevap, hiç aldırmıyorum bu gülmelere. Karşıyım her şeye, karşıyım var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı? Karşıyım alayına, karşıyım var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı?
Hadi versinler hadi cezamı, razıyım. Hür doğdum hür öleceğim. Ya efendisi olacağım kendi hayatımın, ya bu yerden gideceğim.
Karşıyım her şeye, karşıyım var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı? Karşıyız adalara, karşıyız var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı?
Atın ölümü arpadan, hadi gelin arkadan. Yarı yolda bırakan taş olsun. Aşk yoksa eğer imzan batsın, karılar kocalar boş olsun. Karşıyım her şeye, karşıyım var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı?
Karşıyız alayına, karşıyız var mı?
Rabbim adaletin bu kadar mı? Rabbim adaletin bu kadar mı? Kediyi uyandırdık bak. Günaydın kuşum.
Aa, şey yapalım mı?
Telli turnam mı? Sözleri biliyor muyuz ki aşkım? Sallarız.
Telli telli telli, şu telli turna, sanma ki yaralı uçmaz bir daha. Açılmış kanadı resmen buluta, anlatır şimdi beni, şimdiki bana. Sakın çıkma
Patika yollara,
o yollara, kırlara, o karlı ovaya. Yenik Düşüyor her şey zamana.
Biz büyüdük ve kirlendi dünya. Telli telli telli,
şu telli turna. Sanma ki yaralı uçmaz bir daha. Takılmış kanadı göçmen buluta. Anlatır şimdi beni, şimdiki bana.
Leylek orada öyle duruyor.
Ya.
Çok tatlı. Uyanır gece yarısı, yoktan sevda yaparım. Uyanır gece yarısı, yoktan sevda yaparım. Adamım, bu küçük işlere ben bakarım, yanarım. Adamım, bu küçük işlere ben bakarım, yanarım. Bizler bana danışır, kelebeklerin aklı benim. Gemilerle her gece ben uzaklardan dönerim. Çağırırlar küçük adımı, <laughs> Karafaki'den ben akarım. Çağırırlar küçük adımı, Karafaki'den ben akarım. Adamım, bu küçük işlere ben bakarım, yanarım. Adamım, bu küçük işlere ben bakarım, yanarım. Benim adım Ebruli, biraz gerçek, biraz rüya. Yalanını sevsinler, aşksız dönmüyor dünya. Benim adım Ebruli, biraz gerçek, biraz rüya. Yalanını sevsinler, yalansız dönmüyor dünya.
Dilsizler bana demiş.
Hayır. <laughs>
Teşekkür ederiz. Thank you.
Teşekkürler. Bakalım. Yine başım dönüyor garip hallerde, neden koşarsın hala boş hayallerde? Anladım bir şey eksik, bulamadım nerede, sorma hiçbir şey sorma, aklın başka yerlerde. Adımız çıkmışsa el alemin dilinde, eski bir hikaye bu, kimin umrunda sarılmışız biz bize, keyfimiz yerinde, dünya dursa bile kimin umrunda?
Anda bir kan diyor al yere.
Sevdik, sevdalandık, gördüğümle bağlandık. Böyle ayrı gayrı olmaz, olmaz. Duysa alem duysa, dert etme derdim buysa, artık ayrı gayrı olmaz, olmaz.
Onda bir kan diyor al yere.
Rambarem bir yere.
Lele.
Yeter.
Lele.
Herkes güzel değil.
He?
Herkes güzel.
Güzel, bu da güzel. Güneşin doğuşu, batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım ben aşksız. Güneşin doğuşu, batışı farksız. Nasıl yaşanırsa yaşadım ben aşksız.
Ayıp oluyor.
Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede? Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede? Güzel söyledik. Fena değildi.
Yani bakalım nasıl çıkacak.
<laughs>
Sistemsiz bu kadar oldu.
Evet, bugün mikrofonumuz falan filan böyle bir şeylerimiz yanımızda yoktu.
Böyle akustik.
Akustik yaptık biraz.
Mikrofonumuz oradaydı. Kablomuz yoktu.
Ha, kablomuz yoktu, evet.
Ben onları geçtim zaten.
<laughs>
Efendim kendinize çok iyi bakınız. Bizlerle olduğunuz için teşekkür ederiz.
Evet, görüşürüz.
Bu bölümde böyle İstanbul'un nadide evet, sahilinde bir yerde kaldık.
Sahillerinde. <laughs> Böyle Maltepe, Kartal, Pendik yaptık. Küçük.
Gittik gittik geldik.
<laughs> Evet.
Keyifliydi bizim için de.
Aynen.
Çok bir şeyler gösteremedik belki ama en azından hem bizim için anı tabii ki niteliğinde bunlar.
Olsun. Biz kafa dinledik 2 gün. <laughs> Aynen.
Hem de belki sizlere böyle birazcık keyif veriyorsak ne mutlu bize.
Evet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sen öpünce ben de öpüyorum.
<laughs> Karşıyız alayına, karşıyız var mı? Rabbim adaletin bu kadar mı? Rabbim adaletin bu kadar mı?